Ben harika bir anneyim. Çocuğumun doğasının farkındayım ve onun gerçeklerini yaşamasını destekliyorum. Öğrenmeye ve büyümeye istekliyim. İyi bir anne olmam için bana yardım etmeye devam eden kaynaklara minnettarım. Eşim ve ben sağlıklı bir anne baba olma konusunda hemfikiriz. Bir şey dengesiz olduğunda onu düzeltecek güç bende. Annelik rolümde kendime güveniyorum. Ruhumu dinliyor ve yönlendiriyorum. Ben çocuklarım için doğru olanı yapıyorum. Çocuklarımın seçimini destekliyorum. Ben iyi bir anne olduğumu biliyorum. Anne olmayı seviyorum. Bu rolün bana verdiği neşeyi seviyorum. Ben sağlıklı ve hareketliyim. Kendi ihtiyaçlarımla ilgilenmek için zaman ayırıyorum. Bunu yapmak daha iyi anne olmamı destekliyor. İhtiyacım olanı kolaylıkla buluyorum. Değişim en iyi seçenek olduğunda kolayca değişiklik yapıyorum. Ailemin başarılı olduğunu biliyorum. Birlikte harika zaman geçiriyoruz. Çocuklarımın sağlığı benim ilk önceliğim.
Sağlıklarını desteklediğimden emin olmak için gerekli adımları atıyorum. Dengesiz bir şey olduğunda cevapları buluyorum. Çocuklarıma sağlıklı yemek veriyorum. Çocuklarım sağlıklı beslenmeyi seviyor. Akşam yemeği hepimizin dört gözle beklediği keyifli bir deneyim. Çocuklarımın sevdiği yiyecekleri alabiliyorum. Yemek hazırlamanın tadını çıkarıyorum ve ara vermem gerektiğinde beni destekleyecek kaynaklar bulabiliyorum. Güzel bir aile hayatım var. Formda kalmak için egzersiz yapmayı seviyoruz. Vücutlarına nasıl bakacakları konusunda çocuklarım için iyi bir rol modelim. Çocuklarıma bedenlerini sevmeyi ve saygı duymayı öğretiyorum. Çocuklarım çok sağlıklı. Tüm yıl boyunca sağlıklı kalıyoruz. Evimiz huzur dolu. Evimiz düzenli ve temiz. Bütün aile evimizin düzenini korumakta istekli. Çocuklarım ev işlerini severek yapıyor. Evimizde çok eğleniyoruz. Evimizde geçirdiğimiz etkinliklerde güzel anlar yaşıyoruz. Bir aile olarak birlikte oynamak ve eğlenmek için doğru zaman harcadığımız için minnettarım.
Mutlu ve huzurlu bir ailem var, şükürler olsun. Sağlıklı çocuklarım var, şükürler olsun. Ben iyi bir anneyim, şükürler olsun.